Almanca günlük hayatta çok kullanılan iki tane sözcük ve çok fazla karıştırılıyor. Beide oder beides. Peki nasıl ayırt edeceğim? Beide sözcükleri aynı türden sözcükler için kullanılır ve çoğuldur. Beides ise tekildir ve farklı türlerdir. Ne demek istiyorum? Bak şimdi. Ich habe zwei Schwestern. Benim iki kız kardeşim var. Beide sind blau. İkisi de sarışın. İki kız kardeşim varken ikisi de aynı tür, aynı cins midir? Evet. Dolayısıyla ben burada ne kullanacağım? Beide. Das sind zwei Kuli. Beide sind blau. Das sind zwei Kuli. Bunlar iki tane kalem. Beide sind blau. İkisi de mavi. İki tane kalem derken kalemler de aynı cins, aynı tür müdür? Evet. O zaman ben ikisi de anlamında beide kullanacağım. Ama farklı türden bir şeylerden bahsediyorsam beides kullanacağım. Das ist eine Tasse, bu bir fincan. Das ist ein Kuli, bu bir kalem. Beides gehört mir. İkisi de gehört mir, bana ait. Biri fincan, biri kalem, farklı türlerde. Dolayısıyla ikisini birden anlamını kullanırken beides kullanacağım. Schaust du gerne Serien oder Filme? Filmi izlemeyi veya dizi izlemeyi sever misin? Dizi, Serien, Film. Ich schaue beides gern. İkisini de izlemeyi severim. Dizi ve film farklı türden olduğu için ikisini de anlamını sağlarken beides olarak sağlıyoruz. Önemli.